Herkese merhaba dostlar. Bugünkü videomuzun konusu ve sorusu Soner abiden geliyor. O sordu. Ben de videoya sakla dedim sorunu. Buyur abi sor.
TÜİK üçüncü çeyrekte altı nokta yedilik bir büyüme yaşandığını söyledi.
Evet.
Nedir abi bu büyüme? Ne büyüdü?
Ülke büyüdü.
Nüfus olarak mı?
<laughs> Ekonomi olarak büyüdü. Şöyle açıklayayım. Aslında bu rakamı sadece rakam bazında ele almayalım. Gerçek hayatta neye benzediğini anlatayım. Ben öyle anlatınca daha kolay anlaşılıyor.
Her zamanki gibi örneklerle.
Bravo. Şimdi büyüme, bir çocuğun büyümesiyle ülkenin büyümesi birbirine hemen hemen aynı şeyler. İşte boyu büyür, kemikleri güçlenir, kasları gelişir ve büyür. Biz buna büyüme diyoruz ya. Türkiye ekonomisi içinde ya da diğer ülke ekonomileri içinde durum bu. Boyu, kasları, kemikleri büyüdü mü diye ölçerler. Faaliyet büyümüşse büyüdü diye sonuç çıkartırlar. Üçüncü çeyrekte altı nokta yedi büyüdük diye bir sonuç çıktı. Bu da ne demek oluyor? Ekonomik faaliyet bu çeyrekte büyük bir rakam altı nokta yedi büyüdü demek. Fakat gerçekten büyüdün mü büyümedin mi ona biraz daha detaylı bakmak lazım. E, mikroskopun altında bakmak lazım belki de. Çünkü her gördüğün büyüme de büyüme değil. Ne gibi? Vücut geliştirme sporcularını bilirsin.
Biliyorum.
Onlar da büyümeye çalışırlar. Kas kütlelerini büyütmeye çalışırlar. Onlar için de mesela ilgilenenler varsa biliyorlardır. Farklı büyüme yöntemleri var. Biri doğal, biri de illegal yöntemlerle.
Hormonlarla.
Bravo. Adam kendine hormonu enjekte eder. Sonuç olarak o enjekt, o enjeksiyonla birlikte vücut büyüme hormonu taklidiyle ya da işte amino asit taklidiyle kaslara büyümeyi emreder. Ve kaslar olma hak etmediği bir şekilde temelsiz olarak hacimsel olarak büyür. O adamları görürsün günden güne şişerler. Bu aslında şişmedir, tamam mı? Birazcık da dumbbell'la hareket etti miydi? Der ki ulan benim bisepslerim kırk iki santim. Fiziksel olarak baktım mı kırk iki santim. Yemin etse başı ağrımayacak. Ama iki ay sonra ne olacaksın?
Kalıcı mı?
Kalıcı mı? Bir, kalıcı değil. İki, o enjeksiyon sadece senin kaslarını büyütürken vücudunda başka arazlara yol açıyor mu? Yani testosteronu taklit eden bir şey enjekte ettiysen vücut testosteron üretmeyi bırakıyor.
Bu ne demek?
Doğal yollarla olacak olanı önünü tıkamak.
Heh, vücut diyor ki testosteron dışarıdan geliyor. O zaman ben testislerde bu hormonu üretmeyeyim çünkü gereksiz. Salak mıyım ben boşu boşuna testislerimle meşgul edeyim de onu üreteyim? Yani nasıl olsa hazırdan yemek varken ben diyor kendi sanayimi niye çalıştırayım? Tamam. Böyle olunca o testisler üretmeye, üretmeye, üretmeye devre dışı kalıyor. Üretmeyi unutuyor. Testosteron takviyesi gelmediği takdirde o testislerde çöktüğü için vücut artık testosteron üretemez hale geliyor.
Yani yapılan,
Yani adamın erkekliği gidiyor. Anladın?
evet,
Fiziksel olarak gerçeklik bu. Sadece o enjeksiyon yöntemiyle. Bir de gerçekten gıdasını alan, akşam uygun saatte uyuyan, haftalık düzenli programla çalışan, sağlıklı beslenip sağlıklı uyuyan ve ona göre spora göre hayatını devam ettiren ve gerçekten kas kitlesi kazanan insanlar var.
sağlıklı beslenen.
Bunlar da gerçek büyümeyi yaşıyorlar. Bunlar en fazla bırakırlarsa bile sporu bir miktar hacim kaybına uğruyorlar ama vücutları çökmüyor. Ama işte testisleri iflas etmiyor. Yani adam bambaşka saçma sapan problemlerle karşı karşıya kalmıyor. Sağlıklı bir şekilde hayatına devam ediyor. Başına sporu bırakacak bir şey gelse bile. Bu adam gerçekten kas kütlesi kazandı. Ve bu adam bu kas kütlesiyle yarın öbür gün buradaki ağırlığı kaldırabilecek. Fakat az önce koluna enjeksiyon yapan adam bir iki gün sonra vücutta eğer o enjeksiyona devam etmezse, burası da önemli. O enjeksiyon devam etmezse, burayı aklınızda tutun, bağlayacağız bunu bir yere. O adam iki ay sonra bırak o ağırlığı kaldırmayı, kolunu kaldıramıyor. Testisler gidince kaldıramıyor. Bu kadar basit. Kafanda bir şey canlandırdı mı? Bağlayayım mı? Bağlamaya ihtiyaç var herhalde.
Evet. Yani bu bir balon mu diyorsun? Yani gerçek olmayan bir büyüme mi?
Daha öyle bir şey demedim. Daha öyle bir şey demedim. Bu gerçek de olabilir, balon da olabilir. Yani büyümenin bir böyle bir de böylesi var. Şimdi sana ben soru sorarak hedefe götüreyim. Bir çeyreklik büyüme yüzde altı nokta yedi. Büyük bir rakam değil mi? Peki biz gerçekten böyle büyüyorsak bu üç aylık dönemde problemler nereden çıkıyor?
Yani her heh, dolar niye sekiz lira?
Yani dolar neden yükseliyor?
Niye herkes ekonomi kötü diye bas bas bağırıyor?
Esnaf kan ağlıyor.
Yani bu YouTuber'ların hepsi geri zekalı. Bizim durumumuz çok kötü, ben de dahil. Bizim ekonomik durumumuz çok kötü ve önümüzdeki günlerde daha kötü olacak diye bas bas bağırıyoruz. Biz hepimiz geri zekalıyız. Bilmiyoruz hiçbir şeyi.
Bunu açıklayanlar
Buna karşılık olarak da altı nokta yedi büyüme geliyor.
bir de koronaya, bir de korona zamanı yani.
Heh, bir de pandemi sürecinde. Yani şu anda olmaması gereken dönemde. Rakam yalan mı?
TÜİK açıkladı abi.
Rakam yalan değil. Bu arada onu söyleyeyim. Hani enflasyon rakamı gibi inandırıcı olmayan bir rakam değil. O, o garanti. Yalnız bunun da bir açıklaması var. Az önce dedim ya, burada düşünmek gereken şey enjeksiyonla mı büyüdü, doğal yollarla, temiz sağlıklı gıdayla mı büyüdüğü anlamak lazım. Şu anki büyüme pandemi sürecinden sonra kredi muslukları, kredi muslukları açıldı ya sınırsız şekilde. Paraya boğuldu ya. İşte o basılan paralar ve piyasaya pompalanan kredilerin büyümesini yaşıyoruz.
Abi bu kötü bir şey o zaman.
Ee, eğer o paralarla kendine enjeksiyon alıyorsan, yani bypass ediyorsan problemlerini, hala problemlerini çözmeden, üretime yönelmeden, gerçekten katma değer yaratacak işler yapmadan büyüyorsan, enjeksiyonsa kötü bir şey.
O enjeksiyon biraz da şeye benziyor. Hani şu ilk senden duyduğum kredi yüzdürme gibi bir şey.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Sürekli devamlı yapmak zorundasın.
Yani borç borç geldiği müddetçe handa yiyip hamamda savurma gibi. Şöyle örnekleyeyim ben sana. Ben işsiz güçsüz sap bir adamım. Bu hayatta hiçbir şeye faydam yok. Yani bir yaralı parmağa işemişliğim yok. Öyle bir adam da değilim. Belli bir evim var. Bir de gitmişim birkaç tane bankadan kredi kartı almışım. O kredi kartları onar bin lira limitli birkaç tane de kredi kartım var, tamam mı? Büyüme şöyle ölçülüyor. Ben o kredi kartıyla gidip kendime bir tane PlayStation alıyorum. Bir tane de telefon alıyorum bir kredi kartıyla on bin lirasıyla. Ay sonunda gelip ölçüyorlar beni. Diyorlar ki sen ne yaptın? Ben diyorum ki ya bir ay önce sadece bundan ibarettim. Şu anda bu artı bir PlayStation artı bir de telefonum var. Bir PlayStation ve bir telefon kadar büyümüş yazıyorlar beni. Tamam.
Krediyle araba çek almışsın gibi bir şey aslında yani.
Bravo.
Araban var mı? Var. Aa senin araban var ya. E, araba kimin?
İşte bak borç büyümeye otomatik yansıyor.
Borç bulabildiğimiz müddetçe borçla büyüme, enjeksiyonla büyüme diyorum ben ona. Bu şekilde rakamlara altı nokta yedi olarak yansıyor. Bu borç şimdi daha önce yurt dışından akan paraydı. Yurt dışından aldığımız borçtu. Verdiğimiz açıklardı aynı zamanda. Şimdi içerideki kredi muslukları pompalanan kredilerle coştu.
Bir nevi iç, iç borcun yükselmesiyle doğdu.
altı nokta yedinin tabii tabii aynen öyle. Burada borç var ama bu o, o giren para insanları ya da işte ekonomiyi büyüttü diye yazıldı kenara. Az önceki örnekte verdiğim gibi adam bir PlayStation bir de telefon miktarınca büyüdü. Bir şey üretti mi? Bir şey kazandı mı? Gerçekten onun mu? Gerçekten büyüdü mü? Çünkü bir ay sonra o kredi kartının bankası seni arayacak, diyecek ki şu parayı ödedin mi ya, ne oldu?
Ne oldu bizim para?
O da diyecek ki hani dedim ya birkaç tane kredi kartı. Öbür kredi kartından çekeyim de diyecek buraya yatırayım. Öbür kredi kartından çekecek bir on bin lira. Bunun asgarisini yatıracak. Gidecek kendine bir tane de motosiklet alacak. Ertesi ay bir gidecekler onu ölçmeye. Adam bir de motosiklet kadar büyümüş. Nasıl hikaye?
Büyüme doğru.
Yani büyüme doğru mu? <laughs> Rakamsal olarak doğru.
Evet.
Yani TÜİK'in açıkladığı rakam doğru. Fakat gerçekten büyüdün mü? Yok. İşte o enjeksiyonu yapan bodycinin bir, bir müddet sonra yaşayacağı problemler şimdi büyüme olarak henüz. Bir de bunu öyle güzel lanse ediyorlar ki büyüdük. Ya tamam büyüdük de iyi mi büyüdük? Borçla mı büyüdük? Gerçekten mi büyüdük?
Yani üretimle mi büyüdük? Değil.
Ya çocuğunun bak büyümeyle övünüyor.
Borçla büyüdük.
Büyüme güzel bir şey. Çocuğunun büyümesini ister misin?
İsterim tabii.
İstersin değil mi? Ee, çocuğun işte atıyorum gelişme döneminde bir ayda iki santim boy uzadı. Sevinirsin boyu uzadı diye.
Yani,
Fakat ben sana diyorum ki abi diyorum bak böyle bir ilaç var. Bunu vur diyorum çocuğa. Bu ay sekiz santim boyu uzayacak. Vurur musun?
hayır.
Ama sekiz santim boyu uzayacak.
Abi olur mu? Sağlığı gidecek.
E ama işte böyle büyüyoruz. <laughs>
Aynen öyle.
Anladın mı yani?
Anladım.
İyi bir şey mi? İyi bir şey değil.
Değil tabii.
Ama şöyle de bir şey var. Ee, büyüme bir bisiklet. Biz gelişmekte olan bir ülkeyiz. Gelişmekte olan ülkeler, bu arada onu da açıklayayım bilmeyenler için. Bir gelişen ülkeler var. Bir de gelişmemiş ama böyle ağzına bir parmak bal çalmak için onlara da gelişmekte olan diyelim. Ee, ve onların piyasalarından güzelce para çekelim adı altında sınıflanmış, Türkiye'nin de içinde bulunduğu işte buna Brezilya, Rusya gibi ülkeleri katmışlar. Gelişmiş diyemiyorlar. Gelişmekte olan. Gelişmekte olan ülkelerin E, bu büyüme bisikletine kesinlikle ve kesinlikle pedala basması gerekiyor. Çin. Büyüme, Çin'in mesela ekonomisi büyümek zorunda. Hatta böyle büyük büyük büyümek zorunda. Amerika için sen niye büyümüyorsun diye soramazsın, sormazsın da. Büyürse sürpriz olur. Amerika mesela senelik yüzde üç büyürse o nasıl büyüdü derler. Ama Türkiye senede yüzde üç büyürse ne yapıyorsunuz siz derler. Büyüme, ya büyümeniz lazım. Yani bizim sekizli onlu rakamlarla büyümemiz lazım. Çin'in on gibi büyümesi lazım. Buna, bu bir mecburiyet. Bu tekere, bu bisiklete bindiysen o tekeri döndürmek zorundasın. Dönmediği zaman teker ne olur bisiklet?
Düşer.
Düşer. Çünkü bisiklet işte o pedal dönecek, merkez kaç falan filan, o ayakta kalacak.
Dengede, dengede gidecek.
O momentumu sağlayacak ve gidecek. İşte bu büyümeyi de sağlamak zorundayız. Eğer bu büyümeyi de sağlayamasak şayet o zaman dışarıdan para akımı da kesilir. Buraya yatırım da durur. Çünkü dışarıdan bak duruma. Hem durum kötü hem de büyüyemiyorlar. Büyüyemiyorsa adam diyor ki ne gibi bir problemleri var acaba? Tüketmiyorlar mı? Paraları mı yok? Sanayileri mi çalışmıyor? İş mi, iş güçleri mi yok? Şimdi bunların hepsinin var olduğunu göstermen ve işletmen lazım. Mesela şu anda biz sanayiyi çalıştırabilmek için kendi üretimimiz olmadığı için, yerli üretimimiz olmadığı için bizim sanayimiz de hatta ihracatımız da ithalata dayalı. İthalat yapıp ham madde, ithalat yapıp ara mamul alamazsak sanayimiz de çalışmayacak.
Yarı mamul.
Bu sefer ihracat da yapamayacağız. Burada içerideki adam da sıkıntı yaşayacak. Sen de ben de sıkıntı yaşayacağız. Bunların dönmesi lazım. Yani o kredilerin verilmiş olması bir yandan evet rahatsızlık veriyor ama bir yandan da bisikletin tekerinin dönmesi için, yani bunu da muhalefet için, muhalefet yapmış olmak için e, her şeyini de boklamayalım. Bir yerde de bunun olması lazım. Ama gönül istiyor ki o krediyi de insanlar kredi yüzdürmek için değil, gerçekten ya da işte yeni iPhone'ları almak için değil, gerçekten üretim yapabilmek için, gerçekten katma değerli bir şeyler üretip satıp kendimizi bu cendereden kurtarabilmek için kullanalım ki o büyüme sağlıklı büyüme olsun. altı nokta yedi büyümeyelim, üç büyüyelim ama gerçekten büyüyelim.
Yani kredi çekip kabrio araba almak yerine traktör alıp tarlamızı işleyelim gibi.
Benim gönlüm bunu istiyor. Bravo yerine tarla sürelim, buğday ekelim, ürün hasat edelim.
Dışarıya gönderelim. En azından dışarıdan buğday almayalım. Çünkü dışarıdan buğday aldığın zaman da açık veriyorsun. Yani adamdan zaten sürekli borç alarak yaşamak zorundasın. Aldığın borcu da bir de üstüne buğday da ithal ederek dışarı gönderiyorsan e, ayıptır yani. altı nokta yedi büyüsen ne olur, on altı nokta yedi büyüsen ne olur? Benim söylemek istediğim bu.
Düne kadar dünyaya e, tarım ürünü satan bir ülkeyken şimdi
Aynen öyle. Kendi kendine yeten yedi ülkeden biriyken şimdi düştüğün duruma bak. Bazıları itiraz ediyor. Ya biz saman ithal etmiyoruz diye. Ya aç bak kardeşim, etmişsin işte Bulgaristan'dan. Yalan mı söylüyorum ben? Buğday ithal ediyoruz diyorum. Diyor ki yok, buğdayı da makarna yapmak için ithal ediyoruz. Diyelim ki makarna yapmak için ithal ediyoruz. Tamam, olabilir. E kardeşim sen Türkiye ya buğday ambarısın dünyanın. Buğday, makarnalık buğday ithal ediyorsun. Burada makarnayı çevirip dışarı makarna yolluyormuşuz.
böyle böyle kendi sonumuzu hazırlıyoruz.
E tabii ki. Zaten seni alıştırdılar. Ekme, yapma, etme. Borç al, benden al. Ben sana tekrar vereceğim ucuza. Tamam güzel, girdin o cendereye. Bir verdi, iki verdi, üç verdi. Dedi ki hadi papuç pahalı artık beyler dedi. Şimdi dedi pamuk eller cebe. Artık üretmedin. O şeyi de kurmadın. Bir önceki videoda söyledim ben bunu. Atatürk üzerinden e, şey yapıyorsun diyor adam. Popülizm yapıyorsun diyor. Söylediğim laf da şu. Atatürk kısıtlı dönemde nereden nereye getirmiş, neler üretmeye çalışmış, dış borcu ödemiş, borçsuz bir ülke haline getirmiş, üretime yönlendirmiş.
Fabrikalar açmış,
İşte insanları kaliteli eğitimle, belki ona nasip olmamış ama e, tasarısı köy enstitüleri, köy enstitüleri gibi bu mucize ile insanları donanımlı hale getirip üretime ve fabrikaya ve daha anlatamayacağım pek çok şeye yönlendirmişken bize bir gün birileri gelmiş demişler ki al sen bunu yol yap, bu paralarla da bizden araba alırsın, bizden traktör alırsın, hiç, hiç uğraşma traktör yapmaya, ha, benzinli de veririz biz sana.
petrol alırsın.
O gün o cendereye sokmuş. Atatürk'ün on beş senede yaptıklarını biz burada seksen senede satıyoruz.
Çok güzel bir örnek söyleyeceğim sana. Kahramanmaraş'ta bir arkadaşım var. İplik fabrikası var. Ziyaretine gitmiştim iki yıl önce. Sohbet ediyoruz. Pamuk nereden geliyor dedim. İsrail'den geliyor dedi. Dedim oğlum niye İsrail'den geliyor pamuk? Türkiye'de pamuk yetiştirilmiyor mu? Evet dedi, bizim yüzümüzden yetiştirilmiyor. Anlat bakalım dedim, nasıl oldu bu iş? Tarışlar var Türkiye'de kurulu birçok yerde.
Hı hı.
Onlardan alıyorlarmış daha önce pamuğu. Örnek para birimi bir lira. İsrail'den elli kuruş almaya başlamışlar. Mersin'den çekiyorlarmış.
Güzel.
Tabii tarışlar battı biliyorsun. Tarışlar battıktan sonra İsrail verdiği elli kuruşluk pamuğu iki liraya çıkarmış abi. Hem fabrikalara batırdı, hem kendine muhtaç etti, hem de iki katı para, üç katı para kazanmaya başladı.
Bunu mesela e, piyasalarımızda çok net örnekleri var. Rekabet kurulu diye bir şey var. Piyasadaki haksız rekabeti önlemek için ya da işte tekelleşmeyi önlemek için piyasaya devlet müdahale eder. Devlet müdahale etmezse birkaç tane güçlü adam herhangi bir şey üstünde, ne olsun bu? Atıyorum buğday. Birkaç tane güçlü adam bir araya gelir. Der ki Türkiye'deki bütün buğdayı biz toplayalım. İnsanlar bize getirsinler. Biz alalım. ellişer kuruş mu bedeli? ellişer kuruş. Peki bütün buğdayı biz toplarsak buğdayın fiyatını kim belirler?
Tabii ki biz.
Aynı şekilde İsrail'de eğer sen pamuk üretmezsen sana birkaç sene kıtır atar. elli kuruştan verir. Sen üretmemeye başlarsın. iki üç sene sonra gidersin dersin ki hadi bize gene o pamuktan ver biz çünkü elli kuruştan almaya alıştık. Güzel, burada ekmiyoruz. Adam da der ki yok o bolluk iki lira. Anlattım ya. Aynı hikaye.
Buğday olmazsa saman da olmaz, saman da alırsın.
Aynen öyle. Buğday ekmezsen samanı da alırsın. Kepeği de alırsın yakında dışarıda. Velhasılı kelam bizim büyümemizin anahtarı bu. altı nokta yedilik rakamın alameti farikası bu. Böyle devam edecek mi? Kredi muslukları kapandı biliyorsun. Ve şimdi pandemiden dolayı yine bir sert kapanma dönemine giriyoruz. Muhtemelen yine orada da bir harcamalarda bir düşüş gerçekleşecek. Ee, insanlar evlerine kapandığı dönem boyunca yine üretimde de bir kısıtlama meydana gelecek ve muhtemelen bu rakamlar yine negatife dönecek. Ee, özellikle belki bu içinde bulunduğumuz çeyrekte değil ama iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde yine negatif büyüme rakamları göreceğiz. Yani küçülme rakamları göreceğiz. Ee, özellikle bu krediler durumu biraz sıkıntıya sokuyor, onu söyleyeyim. Yani bu böyle gitmeyecek maalesef. Var mı öğrenmek istediğim, bilmek istediğim başka bir şey?
Bugünlük bu kadar.
Dostlar, umarım verimli bir video oluşturabilmişizdir. Sorularınızı ve yorumlarınızı aşağıya yazmayı ihmal etmeyin lütfen. Soner abi de, e, benden daha bağlı şekilde oraları okuyor. Teşekkür ediyorum kendisine de. E, yeni bir videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.